Herkese selamlar. Bugün değişik bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda Türkiye'nin en zengin iş adamlarını, iş kadınlarını, iş insanlarını değerlendireceğiz kısaca. Aslında bildiğiniz üzere biz genellikle borsa üzerine yayınlar yapıyoruz. Borsa, hisse üzerine. Ancak bu listedeki iş insanları da doğal olarak borsayla doğrudan bağlantılı olan kişiler, pek çoğunun şirketi Borsa İstanbul'da işlem görüyor. Bugün gündeme gelmiş Forbes dünyanın en zengin insanlarını açıkladı, Türkiye'nin en zengin insanlarını açıkladı diye. Aslında bu bugüne özel bir açıklama değil. Forbes bunu devamlı olarak internet sitesinde deklare ediyor. Forbes.com'a girdiğinizde bu listeyi güncel olarak sürekli takip edebilirsiniz. Aslına bakarsanız bu listenin tam hali, yani dünya için olanı da var. Buradan all'u seçtiğiniz zaman dünyadaki en zengin insanlara ulaşabilirsiniz country sekmesinden. Örneğin burada ilk sırada şu anda Bernard Arnault ailesi yer alıyor. Kendisi 74 yaşındaymış. 231 milyar dolarlık serveti olduğunu görüyoruz. Fransa vatandaşı sanırım kendisi buradaki bilgiye göre. Elon Musk zaten hepiniz tanıyorsunuz. İkinci sırada görünüyor. Jeff Bezos üçüncü sırada ve Mark Zuckerberg de dördüncü sırada görülüyor. Mark Zuckerberg'i de zaten Facebook eski ismi, yeni ismi Meta ile tanıyorsunuz, biliyorsunuz diyebiliriz. Biz Türkiye'ye geçelim. Dediğim gibi borsayla alakalı olduğu için, şirketlerimizle alakalı olduğu için bu içeriği de çekelim dedik. Buradan Türkiye'yi ya da istediğiniz ülkeyi seçip o ülkenin en zengin iş insanlarına göz atabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hızlıca Murat Ülker özelinde anlatayım bu satırı. Ardından tek tek diğer zengin iş insanlarında buralara değinmeyelim. Rank bölümü dünyadaki kaçıncı olduğu sıralaması. Dünyada 556. sıradaymış şu anda güncel olarak Murat Ülker Bey. Ve net varlığı, kişisel serveti, tabii bu şirketlerinden bağımsız olarak kişisel serveti 5.4 milyar dolar olarak gösteriliyor. 19 milyon dolarlık artış yaşamış kişisel servetinde Murat Ülker Bey. Yaşı 64 ve faaliyet gösterdiği alanda food, yani gıda olarak dikkat çekiyor. Sağ tarafta zaten kişinin ülkesi yer alıyor listede. Dediğim gibi bu listeyi Forbes'ın resmi sitesinden, Forbes.com'dan sürekli takip edebilirsiniz. İstediğiniz ülkeye de göz atabilirsiniz buradan seçim yaparak. İkinci sırada Semahat Sevim Arsel hanımefendi yer alıyor. Dünya sıralaması ise 1034. olarak dikkat çekiyor.
3.1 milyar dolarlık servet dikkat çekici. 95 yaşındaymış kendisi. Diversified denilmiş, yani çeşitlilik arz ediyor. Holding olduğu için malum kendisi Vehbi Koç'un kızı. Vehbi Koç'un kızı olması hasebiyle zaten Koç Holding pek çok farklı sektörde faaliyet gösteren ülkemizin en büyük holdingi konumunda. Kişisel serveti de Semahat Hanım'ın 3 milyar doların üzerinde imiş. İpek Kıraç, yanlış bilmiyorsam İnan Kıraç Bey'in kızı olması lazım. Aynı zamanda Koç grubuyla da bilindiği üzere akrabalıklar mevcut. Kıraç denildiğinde aklımıza Kıraça Holding geliyor. Borsayla bağlantılı gitmek istiyorum. Zira bilindiği üzere biz borsa üzerinde yayınlar yapıyoruz. Karsan var. 3.1 borsada işlem gören Karsan var. Ondan bahsediyorum. 3.1 milyar dolarlık serveti varmış İpek Hanım'ın. 39 yaşında kendisi, yine diversified denilmiş. Yani çeşitlilik arz ettiği söylenmiş faaliyet alanının. Mustafa Rahmi Koç zaten kendisi Vehbi Bey'in oğlu bilindiği üzere. 1151. Vehbi Koç'un oğlu. Koç grubunun en ünlü simalarından. 2.8 milyar dolarlık serveti olduğunu görüyoruz. Kendisi de 93 yaşındaymış. İbrahim Erdemoğlu 1154. sırada görünüyor. Kendisini borsa yatırımcıları tanır. Sasa Polyester'in sahibi olan ya da büyük ortağı olan diyeyim, Erdemoğlu Holding'in önemli ismi, 61 yaşında. Carpet denilmiş, yani halı olarak çevrilir genelde ama işte Sasa Polyester'in faaliyet alanını biliyorsunuz. Dokumacılık vesaire gibi de düşünebilirsiniz. Dokumacılık, iplik gibi düşünebilirsiniz. Carpet denilmiş kategoriye. Ali Erdemoğlu yine aynı şekilde Erdemoğlu Holding 1317. sırada 2.4 milyar dolarlık kişisel servet, 64 yaşında imiş. Yine tek kategorisi carpet olarak geçiyor. Ferit Faik Şahenk 1324. sırada dünya sıralamasında. Türkiye'de ise kaçıncı oluyor? 1. Murat Ülker, 2. Semahat Sevim Arsel, 3. İpek Kıraç, 4. Mustafa Rahmi Koç, 5. İbrahim Erdemoğlu, 6. Ali Erdemoğlu, 7. Ferit Faik Şahenk oluyor. 2.4 milyar dolarlık servet, 59 yaşındaymış. Yine holding olduğu için bilindiği üzere Doğuş grubu Diversified denilmiş. Erman Ilıcak, Rönesans Holding yanılmıyorsam kendisinin şirketi holdingi 1325. sırada, kişisel servet 2.4 milyar dolar düzeyinde imiş. Yaş 56 denilmiş. Filiz Şahenk yine Doğuş grubu 1411. Filiz Makarna'da yanlış anımsamıyorsam, bilgim beni yanıltmıyorsa, Filiz Makarna kendisinin isminden ilham alınarak konulduğunu anımsıyorum. 1411. sırada dünya sıralamasında 2.2 milyar dolarlık serveti var. 57 yaşında, yine Şahenk Doğuş grubu olduğu için kategoriye de Diversified denilmiş. Bu arada Erman Ilıcak kategoriye değinmemişiz. Construction denilmiş. Yani construction yapı, inşaat anlamında faaliyet gösteriyor. Doğal olarak Rönesans Holding zaten biliyorsunuz. Nihat Özdemir'e geçelim. 1443. sırada 2.2 milyar dolarlık servet. Daha önce Fenerbahçe Başkan Yardımcılığı ve anımsanacağı üzere TFF Başkanlığı da yapmıştı. Limak grubu 73 yaşında Diversified denilmiş. Yani pek çok farklı kategoride faaliyet gösteriyor. Limak grubu yeni şirketi halka arz edildi. LMKDC geçtiğimiz hafta Limak Çimento, zaten halka arza katılmışsınızdır muhtemelen ve bu konuda da bilgi sahibisinizdir. Sezai Bacaksız, yine yanlış bilmiyorsam Limak Holding'in ortaklarından olması lazım Sezai Bey'de. 2.2 milyar dolarlık hisse servet, 74 yaşında, yine Diversified denilmiş, farklı kategorilerde işlem yapıyor. Farklı iş kollarında faaliyet gösteriyor. Faruk Eczacıbaşı dünya sıralamasında 1714. 1.8 milyar dolarlık servet. Zaten ilaç sektörü Eczacıbaşı denildiği zaman herkes bilir. Borsada da EZYT var, Ecilç var. Pek çok farklı firma mevcut. Şaban Cemil Kazancı, kendisi 63 yaşında, enerji sektöründe faaliyet gösterdiğini görüyoruz. 1.6 milyar dolarlık serveti var. Şaban Cemil Kazancı denildiğinde aklımıza Aksa Enerji geliyor. Aksen hisse borsayla yakından ilgili olanlar bilir. Kendisi 63 yaşındaymış. Dünyada 1833. sırada ve 1.6 milyar dolarlık da serveti sahip. Hamdi Ulukaya son dönemde Amerika'da zengin olan önemli kişilerden olarak dikkat çekiyor. Gündeme de geliyor. Medyadan takip ediyorsunuzdur. 1843. dünya sıralamasında 1.6 milyar dolarlık servete sahip olduğu görülüyor. 51 yaşında imiş. Yoğurt markası Kobani'yi piyasaya sürdü ve bununla dikkat çekti. Listede kendisine yer bulmuş. Bülent Eczacıbaşı 1867. sırada 1.6 milyar dolarlık serbest yine servet yine bilindiği üzere Eczacıbaşı grubu zaten faaliyet alanları da hem Eczacıbaşı Holding hem de ilaç olduğu için bu şekilde belirtilmiş. Ahmet Çalık, Çalık grubu 1943. sırada yer almış dünya çapında. 1,5 milyar dolarlık serveti var. Enerji, bankacılık, construction yani inşaat, yapı şeklinde belirtilmiş faaliyet gösterdiği alanlar. 65 yaşındaymış kendisi.
Gelelim Mehmet Sinan Tara. 2078. olmuş dünya sıralamasında 1.4 milyar dolarlık servet. Construction denilmiş, yine yapı ağırlıklı. Neden? Enka İnşaat, NKI bilindiği üzere hissesi de 65 yaşındaymış kendisi. Hamdi Akın ailesi denilmiş. Hamdi Akın Akfen hisse olması lazım. Burada da Diversified denilmiş. 1.3 milyar dolarlık servete sahip. Az önce de söylediğim gibi bu çeşitlilik arz eden sektörler. Akfen hisse ile bağlantılı diyebiliriz. Kendisi Akfen gayrimenkulün vesairede sanırım ortağı olması lazım. Deniz Şahenk, yine Şahenk grubu, 78 yaşında, 1.3 milyar dolarlık servet, 2237. sırada. Diversified Şahenk Doğuş grubu olduğu için bu şekilde geçmiş, yine holding olduğu için çeşitlilik arz eden sektörlerde faaliyet gösteriyor. Aydın Doğan 2246. sırada yer almış. 1 milyar 200 milyon dolarlık servet. Medya denilmiş ama medyadan büyük oranda çekildi diyebiliriz Aydın Doğan'a. Aslında buraya Doğan Holding olduğu için Dohol hisse var örneğin. 87 yaşındaymış. Buraya medya yerine Diversified yazılması daha doğru olabilir. Medya daha öncedendi. Kanal D vesaire bunları bilindiği üzere Yıldırım Demirören'e sattı, Demirören gruba. O nedenle burayı medyayı pek doğru bulmadım şahsen. Gelelim Mehmet Aydınlar'a. Mehmet Aydınlar listede 21. sırada kendisine yer bulmuş. Tüm dünya genelinde ise 2280. sırada 1.2 milyar dolarlık servet, 67 yaşında, Hospitals denilmiş. Neden? Hastaneleri var. Kendisini Acıbadem grubuyla tanıyoruz. Kendisi de zaten TFF başkanlığı yapmıştı. Oradan da tanıyoruz ayrıca. Son olarak Mustafa Küçük 2499. sırada yer alıyor. Listede 22. basamakta Türk zenginler arasında 1 milyar dolarlık servet gösterilmiş. 60 yaşında, Fashion Retail denilmiş. Yanlış bilmiyorsam LCY22'nin sahibi olması lazım. Kendisi Mustafa Küçük Beyefendi de listede ilk 2500'e girmiş dünya çapında. Türkiye'nin de en zengin isimlerinden biri. LCY2'de borsamızda yok. Borsa ile ilgili herhangi bir bağlantısı olduğunu söyleyemeyiz benim bildiğim kadarıyla. Teşekkürler, bol kazançlar, iyi günler.